Gençler, bunu iyi öğrenelim. Yüzüne çarpmak gerek zamanenin fendini. Göster kabaran sular nasıl yıkar bendini. Küçük görme, hor görme, delikanlım kendini, şu kırık abideyi yükseltecek taştasın, Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Delikanlım, işaret aldığın gün atandan, yürüyeceksin, millet yürüyecek arkandan. Sana selam getirdim Ulubatlı Hasan'dan. Sen ki burçlara bayrak olacak kumaştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Evet, burada şu Yeni Kapı Meydanı'nda karşımda her biri birer Fatih olmaya namzet gençleri görüyorum.